Merhaba arkadaşlar. Bugün benim hocamın A Y T denemesine girdim. Şimdi netlerine bakacağım. Geçelim deneme. Deneme aslında çok zor bir deneme değildi. Ama yine de hiç net alamadım. Matematik otuz üç doğru, yedi yanlış. Yanlışlarımın bir kısmı dikkatsizlik mesela. Mesela şu dikkatsizlik binom sorusu. Şurada yazmışım. Bunun karesini alırken dört gelecek. on beş çarpı dört olacak. Ama ben on beş çarpı iki yapmışım. Onun karesini almayı unutmuşum. Şunu da daha bakmadım. Ben C büyüktür B buldum. O da yalnız ikide vardı. iki yaptım. Bu sorusuna hiç emin değildim. Dedim A A ise B B ise eksi üç de eksi üçtür. Ama bir şey vardı işte. O da kırk sekiz demiş. Ben otuz altı buldum. Hani üç gün her biri farklı ya. üç farklı yer altı. Başta şu da on sekiz geldi. üçün ikilisinden. Sonra otuz altı buldum. Şu soruyu yapamadım. yirmi ikiyi ben de sallamıştım. D yaptım. Ama aslında B olduğunu düşün, düşündüm biraz. Çünkü yani sallamak için on sekiz artı on dört bölü iki yaptım. on altı olabilir dedim. Ama yine de D yapmak istedim. Burada yediye dört verin çıkıyormuş zaten cevap. Burada yediye dört yazınca. Yani olabilir. Denemek lazım. Ben sekize dört buçuk buldum. Ama o hatalıymış. Burada da ben aslında üç kök buldum. Şimdi şunu şöyle yazınca cos x sıfır olabilir. Cos x'in sıfır olduğu bir doksan var. Bunu bulduk. Şimdi sadeleştirebiliriz. iki sin x eksi bir. bir bölü sin x karşıya attım. iki sin x'in karesi eksi sin x eksi bir. iki sin x artı bir sin x eksi bir. Buradan bir gelir. Sin x'in zaten bir oldu doksandı. Zaten yukarıda bulmuştuk. Bu değil. Bir de eksi bir bölü iki olduğu aralık. Şimdi aklıma geldi. He. Eksi bir bölü iki olduğu nerede eksi bir bölü ikidir? Üçüncü tarafta. Değil mi? Bir dördüncü tarafta. Dördüncü bölgeyi alamayız. Çünkü orası tanımlı değil. Bu da dikkatsizlikten kaçmış. Ben direkt o ikisini aldım. Aralığı görmemişim. Dikkate almamışım.
Fen otuz üç doğru, yedi yanlış. Bu da yüksek bekliyordum aslında. Burada bence A açısının azalması lazım. Sonuçta bu sistem yukarı doğru kalkmayacak mı? Ve daha biraz daha paralel olacak ipler. Bence sıkıntılı yani bu soru. Bundan da hiç emin değildim. Biraz salladım gibi. Denemede şöyle bir saçmalık vardı. Şöyle göstereyim. Mesela birinci öncülü ele, elince cevap çıkıyordu. Mesela burada yine böyle. Bir ayırdım, cevap çıktı. Burada yine böyle. Yani biraz böyle sorular olunca insan kafası karışıyor. Burada ben hani mesela burada L'in önüne cam koyduğumuz zaman e, merkeze tutacağın yeri aşağı kayacak. Bu nedenle e, ikinci kanat yeri aydınlık olabilir. Ama bunu göz ardı ettim. Çünkü merkezin yeri değiştiği için göz ardı ettim. Ama bize onu sormamış zaten. Sorduğu şey farklı. Burada da üçüncü öncülde alternatif akımı doğru akıma çeviren diyotmuş. Bunları sürekli karıştırıyorum. O yüzden yanlış gelmiş. Bence bu soru hatalı diyeyim. Çünkü ben bunu çok mantıklı bir şekilde yüz doksan üç buldum. Şimdi bunu ters çevirdiğim zaman eksi iki yüz doksan sekiz yapar. Çarparsın iki ile. Değil mi? Eksi bir şey gelir. Bu da normal çarparsın iki ile. Bu da artı bir şey gelir. Ama bu daha büyük olmalı. Çünkü bu daha büyük. Yani yüz doksan dört daha büyük olduğu için. Bence bunun burada cevap anahtarında bir sıkıntı var. Daha çözümlerine bakmadım. Genel anlamda orta bir denemeydi. Öyle söyleyeyim. Zor olmayan. Şu soruda da kemik sorusunda da e, dördüncü önünde kolda bacak yazıyor. Ondan sonrasını okumamışım. Orada el, el bilgi diyormuş. Sanırım oradan kaybettim. Şu otuz altıncı soruda ise ben alg ve mantarın zorunlu mutualizm olduğunu düşünmedim. O yüzden yanlış gelmiş. kırkıncı soruda da D N A replikasyonu yapmıyormuş. Çünkü bunlar sonradan farklılaştığı için meristem dokudan bölünme özelliğini kaybetmişler. Ne öğrendim. Öyle. Benim deneme böyleydi. Son yüz gün kaldı. Netler böyle.